Biz sınıfımızda esnek bir eğitim öğretim modeli uygulamaktayız. Bu sınıfımız Avrupa Okul Ağı tarafından desteklenmekte. Sınıfımızda öğrenciler teknolojik araçları kullanarak farklı projeler yapmaktalar. Ayrıca ülkemizde şu anda akredite olan sekiz okulumuz bulunmakta. Yani daha yeni başlayan bir sistem diyebiliriz.
F C L sınıfımızın açılışını bu sene yaptık. Bu sınıf içinde altı tane öğrenme alanı olan, öğrencilerin kendi istedikleri şekilde yenilikçi bir öğrenme fırsatı sunan bir sınıf. Ee, Türkiye'de dördüncü liseyiz. Ayrıca Isparta'da ilk F C L sınıfıyız lise olarak. Ee, sınıfımızın açılışını Haziran ayında yaptık ama biz bu sınıfla, e, ayrıca bir projeye başvurduk. Mensi Project. Bu bir mentörlük projesi. Avrupa Okul Ağı'nın desteklediği, Avrupa Birliği Komisyonu tarafından desteklenen bir proje. Ee, dünya genelinde on tane okul belirle-, belirlendi ve bunlar, e, iki yıl boyunca iki bin euro destekle işbirliği içinde, e, koordineli bir şekilde bir çalışma projesi. Biz buna katılmaya hak kazandık. iki bin euro destek aldık sınıfımız için. E, yeni dönemde bu destekle ve o dünya genelinde on tane okulla birlikte, ki bu okulların arasında Portekiz, Belçika, İtalya, Çek Cumhuriyeti gibi okullar var. Onların Milli Eğitim Bakanlıklarıyla ortaklaşa işbirliği ve koordineli bir çalışma yürüteceğiz. Bu sınıfta işlenen ders aynı zamanda Portekiz'de, Belçika'da, İtalya'da işlenen dersle aynı düzeyde olacak. Yani biz eğitimimizi bu sene dünya standartlarına yükselttik diyebiliriz.
Biz bu sınıfta geleneksel ve alışılagelmiş eğitimin dışında esnek, yeni nesil ve aktif bir eğitim görüyoruz. Bütün gün sıralarda sadece oturmak yerine burada arkadaşlarımızla daha fazla, daha güzel bir iletişim kurabiliyoruz. Aynı şekilde kafamızda tasarlamış olduğumuz projeleri burada daha kolay bir şekilde hayata geçirebiliyoruz. Ayrıca şu an yürüttüğümüz bir proje ile dünya çapında bizim de içimizde bulunduğumuz on F C L sınıfıyla da etkin bir şekilde iletişime geçebiliyoruz.